Hmm. Hmm. Aa, videoda mıydık? Aa, kesinlikle bilmiyordum videoda olduğumuzu. Evet arkadaşlar, bugün Zula Mobile oynuyoruz. Çok güzel bir giysi yaptık. Bu arada arkadaşlar yeni bir video giysisi üstünde çalışmak istiyorum. Kısa süre bir giysi yapalım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok saçma oldu ya arkadaşlar. Kutuları hemen, kutumuzu hemen açalım. Çünkü canım sıkılıyor. Arkadaşlar saat çok geç. Ve benim uykum var. Evet arkadaşlar. Uykum olduğu için hızlıca uyumak istiyorum. Ama bakın, sizler için uyumuyorum. Sizler için video atıyorum. Bu saatlerde sesimi çok yükseltemiyorum. Ki ben sesimi çoğunlukla yükselterek oynamayı seveyim. Bakın. Bu uyuyor. Biz bu kediyle çok benziyoruz. Benzerliğe bakar mısınız? Kesinlikle benziyoruz. Arkadaşlar iyi değilim. İyi değilim doktor. Doktor. Benim hastalığımı çözebilir misin? Ben çok utangaç bir çocuğum. Öf, neyse artık utangaç değilim. Enes Batur bir kere bir şey demişti arkadaşlar. Ben kimse sevmiyor diye bir şey yapmıştı. Ben de onun kendime has tarzını yaptım. Bu arada benim sulu oynarken elim bir tuhaf çalışıyor. Oğlum bana mı nişan alıyorsun o? Kim uyuyor lan, çok merak ettim. Sen duvarın arkasındasın. Lan sen mi uyuyordun lan? Sen uyuyordun değil mi lan ben kuleden çıkarken? Cansu bulduk.
İki kişi.
Adam böyle yerler. F B I open door. Emanet open door. Emanet geliyor.
Hacker mısın? Onu sen öldürdüysen var ya. Sen körsün. Sen ne? Ben ona yüz milyon, katrilyon, trilyon, trilyon, filyon, bilyon kere vurdum. Zorladıkça bu oyun daha da zor. Neyse. Abi dilenci değilim. Bir ev, bir yazlık varsa alayım. Abi dilenciye yapmayın. Bakın evime ekmek götürmeliyim. Bir T L'ye esirgemeyin. La. Su para vermemek için yaptığınıza bak. Yakışıyor mu hiç size abilerim ablalarım? Gelin şimdi buraya. Size adaplı usullü para nasıl verilir onu öğreteceğim. İlk önce mermimizi dolduralım. Evet. Sen bir dilenciye nasıl para veriliyor öğrenmek mi istiyorsun? Öğrenmene gerek yok. Beni niye kesiyorsunuz anlamıyorum.
Tam kafadan.
Sen kime vuruyorsun?
İntikam.
On bittiniz. Evet arkadaşlar, seri katilliğim tuttu biraz. Geliyorum. Çok pro musun ben bu oyunu? Arkadaşlar ben bile bilmiyordum bu kadar pro olduğumu. Nasıl ne yapayım ben kullanıyor. Arkadaşlar sinirim bozuldu ya. E.
Bombacı. Lider katili.
Oy. Korktum ulan. Şivim değişti. Kardeşim yukarı çıkmayın ya. Aha içeri girdik.
Tam kafadan.
İçeri girdik mi oyun biter. Biz içeri girdik mi oyun biter arkadaşlar.
Bak şarjım az. Video çekmeliyim. Video çekiyorum. Bak yarın misafirim geliyor. Yarın arkadaşım geliyor. Sen bak yarın arkadaşım geliyor. Saat çok geç. Şarjım az. Videoları yetiştirmem lazım. Deli etmeyin oğlum beni. Beni deli etmeyin. Ben deli değil mi fena deliyim bak. Altını çizeyim. Deliydim mi fena deliyim.
Lider katili.
Öyle böyle değil. Ya anlayamazsın.
İki kişi.
Bana kim deliydi dersin. Sinirimi bozmayayım.
Tam kafadan. Üç kişi.
Bağırmalı insanların içinde.
Kasap. Lider katili.
Seni üç mermiyle keseydim ben.
Tam kafadan.
Hop.
Seri katil.
Proluğum tuttu ya.
Seri katil. Lider katili. Seri katil.
Oyunu kaybediyoruz, proluğum tuttu. Ay. Arkadaşlar niye böyle oluyor? Niye?
Maçı kaybettin.
Arkadaşlar bakın ben evimde benim bir sürü silahım var. Ve hepsi gerçek değil. Hiçbir geç. Bir sürü oyuncak silahımız var arkadaşlar. Bunlarla güzelce oynuyoruz. Annem annemcik ki ben kız değilim. Arkadaşlar iki üç kill daha alıp videoyu bitireceğim. Bugün neydi videolar iyi çekiliyor mu? İyi oluyor mu? Muhteşem mi? Kamerayı da uzaklaştıramıyor. Arkadaşlar videoyu duyuyorum. Duydum lan. Aha video duydu. Şimdi gitme vakti. Gidiyorum. Video duyduğuna göre biraz içeride meyve yedim. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar bu videoyu çok kısa kestim. Cidden çok uykum var. Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız ve çok ama çok mutlu etmişsiniz. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.